Bir dakika bekle beni.
Merhaba.
Neden geldin?
Seninle konuşmamız lazım.
Geçen sefer kaçıp gitmeseydin konuşabilirdik.
Kaçmadım, gitmek zorunda kaldım. Bunları konuşabiliriz.
Aslında ne diyeceğini merak etmiyor değilim. Ama seninle gelemem. Kardeşim beni bekliyor.
Lütfen bir çaresini bul.
Kim bu? Ben eve giderim. Beni merak etme. Bugün zaten kimseyle kavga edecek halim yok. Bu herife söyle, seni üzmesin. Eğer üzerse kafasını kırarım. Ama aynen böyle söyle ha. Ayağını denk alsın.
Kızmadın mı?
Aşkın ne demek olduğunu bilmediğimi mi sanıyorsun?
Seni dinliyorum.
Sana hayatımdaki her şeyi, yaşadıklarımı, neler yaptığımı açıkça anlatmama imkan yok. Bu da ister istemez senin kafanda kuşkular oluşturuyor. Bunu anlayabiliyorum, hissediyorum. Ancak
Bunun sebebi nedir?
Çok önemli bir sorumluluğum var. Diyebilirim ki hayatımı o yönlendiriyor. Hayatımın merkezinde o var. O söz konusu olduğunda akan sular durur. Zaman zaman senden uzaklaşmamın ya da bir anda yok olmamın sebebi budur.
Çok açıklayıcı oldu gerçekten. Bütün merakımı giderdin. Sana o kadar telefon ettim. Sana hiç söylemediler mi? Hiç haber almadın mı benden?
Söylediler.
Ama umursamadın.
Umursadım.
Ama önemli sorumluluklarım vardı. Sen evli misin?
Yok, hayır. Öyle bir sorumluluk değil.
Sevgilin mi var?
Yok.
E peki nedir o zaman? Sen benden ne istiyorsun? Aramızdaki ilişki nedir? Dost muyuz, sevgili miyiz, arkadaş mıyız, ne?
Çok hızlı gidiyorsun.
Çok mu hızlı gidiyorum? Hayır, sen çok yavaş gidiyorsun. Üstelik nereye gittiğini bildiğinden de hiç emin değilim. Ben de bir şey diyeceksin sanmıştım.
Aylin biraz dur.
Ben seni anlamıyorum, tamam mı? Yanıma gelme bir daha.
Otur.
Aylin Hanım hışım gibi çekti gitti.
Yanıma bir daha gelme dedim.
Her şey kopmuş gibi görünüyor.
Aslında yeni başlıyor.
Sizden kaçtı.
Kaçtı. Çünkü kendini kovalamamı istiyor.
Ne yapacaksınız?
Kovalayacağım. Çünkü bir sorumluluğum var. Söz verdim. Yerine getireceğim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk babaanne. Babamdan haber var mı?
Yok. Anan da babana bakıvermek için çıktı sabahına. O da gelmedi hala.
Mete?
O geldi. Odasına kapanıverdi. Gene surat bir karış.
Ne var?
Merhaba. Girebilir miyim?
Gel. Üzdü mü seni?
Bilmem. Biraz.
Kırayım mı kafasını?
Henüz değil. Zamanı gelince ben sana söylerim. Sen neler yaptın peki? İnci Hoca ile neler oldu? Nedir bu serenat meselesi?
Okulda herkes bunu konuşuyor değil mi?
Evet.
Ne diyorlar?
İşte sen İnci Hoca'nın evine gitmişsin. Penceresinin altında mandolin çalıp şarkı söylemişsin.
Başka?
Başka? Pencereden İnci Hoca yerine bir adam çıkmış. Sen kaçmışsın.
Şu Necati ne adi adam ya. Her şeyi görmüş. Rezil oldum değil mi?
Şu yaptığını keşke bir erkek benim için yapsa.
Hı?
Yaptığın çok duygusal, çok romantik, çok hoş bir davranış. Böyle bir davranış her kızın hoşuna gider. Keşke her erkek senin gibi olsa.
Aylin dalga geçme bak zaten kafam bozuk.
Dalga geçmiyorum, ben çok ciddiyim.
Hadi ya.
Tabii.
Müdür İnci Hoca ile ne konuştu acaba? Onun da başını belaya sokmuş muyumdur?
Vesvese yapma. Bakalım. Bir şey olursa nasılsa öğreniriz.
Siz burada ne yapıyorsunuz?
Biz burada konuşuyoruz.
Ne konuşuyorsunuz?
Sana ne koca kafa?
Sensin o koca kafa.
Sensin.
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 Ay. Sensin, sensin, sensin. Tam seni yakaladım lan gıdık. Gele gelin ben yürü yürü.
Atacağım.
Wow.
Ben kurularsam 15 kuruş, sakal tıraşı da 10 kuruş.
Şimdi attın işte. Mahalle çocuklarından kim gelip sakal tıraşı olur?
Bizim Oktay her sabah sakal tıraşına gelir.
Hadi oradan miskin. Oktay'ın sakalı yok ki.
Olsun, ben de makineye jilet takmıyorum ki.
Yuki, sormasam benim için daha hayırlı ama dayanamayıp soracağım. 3 gündür benden harçlık istemedin. Bir ikisini de toptan alırım diye mi düşünüyorsun? Yoksa yine ben...